Değerli izleyicilerimiz, değerli Rehber T V izleyicileri, bir programla daha birlikteyiz inşallah bu hafta da. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta Gaziantep'teyiz. Gaziantep ili merkeze yaklaşık otuz kilometre mesafede Gaziantep'in batısına düşen bir yerdeyiz. Sof Dağı Sarı Kayalar mevkisindeyiz. Sof Dağı ve Sarıkayalar'ın arasında. Sof Dağı'nda şifalı su diye bilinen bir noktadayız. Buraya gelen vatandaşlar bu şifalı sulardan, mesela burası, şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, biz de şişemizi dolduruyoruz bu arada. Bu damlayan sulardan göz damlası suyu diyorlar buna. Buradan vatandaşlar yüzlerine gözlerine sürdüklerinde, az önce biriyle konuştuk. Bizim bir tanışımız vardı, yeğenimiz vardı. Gözüne sürdü. Bir haftada gözü iyileşti, çapaklanma falan oluyor dedi. Yani burası böyle şifalı bir suyu varmış. Minerallerinden, kayalarından, maden yapısından Rabbim şifa dağıtıyor buradan bizlere. Hemen az yukarıda da orada gideceğiz. Şimdi orada da yine şifalı su var. Buraya yaklaşık yirmi metre mesafede. Görüyorsunuz çantalarımız orada. Orada da o suyu da içiyoruz. Buradakilerini elimize yüzümüze sürüyoruz. Oradakilerini de içiyoruz. Çevre illerden dahi buraya bu şifa suyu yanına gelen, faydalanmak, istifade etmek isteyenler var. Biz de buradan istifade edip birazdan yürüyüşümüze geçeceğiz. Hadi hep birlikte gidelim. Değerli izleyicilerimiz, az önce göz damlası suyunun oradaydık. Şifalı su. Burası da şifalı su. Buranın esrarengiz bir oluşumu var. Ee, bildiğimiz kadarıyla köylüler bunun üst tarafını açmışlar suyu daha fazla almak için. Ama su kurumuş, yaklaşık bir yıl kadar su gelmemiş. Tekrar kapattıklarında su birkaç ay sonra tekrar gelmeye başlamış. Ben de bir doğaüstü e, bir şeye şahit olmuştum burada. Bir ara geldim. İlkbahardı. Hava parçalı bulutluydu. Güzeldi, normal bir şey yoktu. Birdenbire kapandı. Dolu yağmaya başladı. Dolu yağarken de yağmazdan otuz saniye kadar önce buradaki suyun tamamen çekildiğine ben şahit oldum, gördüm. Az önce vatandaşlara sorduk, doğrudur. Burada böyle bazen suyun çekilmesi, gidip gelmesi oluyor dedi bazı hava şartlarına göre. Burada da böyle bir olağanüstü güzellikler var. Bu sudan biz de içip yolumuza devam edelim inşallah.
Değerli izleyicilerimiz, tam gidiyorduk ki yine vatandaşlarla karşılaştık. Burada hemen soralım kendilerine. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nereden geliyoruz?
Gaziantep abi.
Gaziantep'ten geliyorsunuz. otuz kilometre mesafeden geliyorsunuz.
Evet.
Su için mi geldiniz?
Evet.
Sürekli gelir misiniz buraya?
Yani
Peki bu sudan bir şifa buldunuz mu? Yani sürekli geldiğinize göre
suyun abi faydası, taş düşürme faydası var.
böbrek taşları düşürüyor.
Böbrek taş düşürüyor. Midede iltihap bayanlar için mikrop falanları temizliyor.
Evet.
Yani çok faydası çok.
Böyle faydasını görüyorsunuz. Ne kadar sürede bir gelip alıyorsunuz buradan? Birkaç ayda bir mi, ayda bir mi?
Dolduruyoruz, bittikçe gelip alıyoruz abi.
Bidonlarınızı getirmişsiniz maşallah.
Evet, getirdik.
Buyurun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şifa olsun. Değerli izleyicilerimiz, yürüyüşümüze başladık. Aracı bir hayli uzakta bıraktık. Gördüğünüz yoldan daha ileride, toprak yoldan. Şifalı suyunu orada bıraktık. Çok dik bir yamaçtan buraya çıktık hemen. Nefes nefese kaldık. Ekip arkadaşlarımız diğer tarafta geliyorlar. Buradan Sarı Kayalar Dağı burası. Az aşağıda Sarı Kayalar Köyü var. Buradan bu tepeden aşıp arka tarafa vadiye gideceğiz. Orada da çeşme var, ağaçlar var, güzel bir ortam var. Orada biraz konaklayıp sonra tekrar buradan diğer tarafından üst taraftan aracın olduğu kısma gideceğiz hep birlikte. Yürüyüşümüze devam edelim. Çok dik bir yamaçtayız. Gerçekten tırmanışımız çok zor. Nefes nefese kaldık. Biraz dinleniyorum burada. Arkadaşlarımız alt tarafta geliyorlar ama gerçekten yani birdenbire çok dik bir yamaca çıktık. İyi ki biraz araçtan inip yürüdük, ısındık. Yoksa daha zor olacaktı. Devam edelim yürüyüşümüze.
Değerli izleyicilerimiz, gezimize, serüvenimize devam ediyoruz. Sarıkayalar'dayız. Sarıkayalar'ın sırt kısmına doğru geldik. Burada bir mermer ocağıyla karşılaştık. Mermerleri kesmiş, çıkarmışlar ama götürmemişler. Burada kalmış. Belki izin, ama, izin alamadılar, bilemiyoruz. Bu mermer ocağında da, bu vadide, doğallıkta da güzellikle karşılaştık. Böyle görüyorsun dağ, dağın içinde dümdüz duvar. Mermerden duvar. Adeta burası bir salon oda şeklinde yapılmış, görüyorsunuz. Bu duvar mermer. Buradan kocaman bir parça çıkmış, götürmüşler. Burada da böyle güzel bir ahenk, güzel bir görüntü oluşmuş. Bu görüntüyle sizlerle paylaşalım istedik. Devam ediyoruz gezimize.
Değerli izleyicilerimiz, Sarıkayalar'dan altta Pınar Çeşme var. Oraya doğru ineceğiz. Mermer ocaklarının olduğu bölümden. Biraz tehlikeli bir iniş var. Umarım kazası belasız ineriz inşallah. Bir hayli rüzgar var burada. Umarım sesini duyuyorsunuzdur. Öyle tahmin ediyorum. Çok güzel bir görselliği var buranın. Aşağı indikçe güzellik daha da ortaya çıkacak. Şurada hemen dikkatimi çekti. Görüyorsunuz. Köylülerin koyun, keçi için yerleri var. Dinlenmeleri, yatmaları, uyumaları için, geceyi orada geçirmek için hem hayvanlarının hem de kendilerinin orada çeşmeden de faydalanıyorlar. Yine hem insanlar hem de hayvanlar ihtiyaçlarını gideriyorlar oradan.
Aslında biz buraya dün akşam kamp için gelecektik. Gaziantep merkeze otuz kilometre mesafede. Bir arkadaşımız önerdi. Resimlerini gördük ama buranın kendisinde. Sonra birkaç arkadaşımız vazgeçince, yakın uzak yere gidelim deyince buradan vazgeçtik ama keşke gelseymişik. Güzel görüntüler var burada hakikaten. Kamp yapacağımız yer şurasıydı. Orada Pınar Çeşme var dağdan çıkan. Ağaçların olduğu yer, kavak ağaçlarının. Şimdi oraya doğru gidelim. Güzel manzara eşliğinde yürüyüşümüz devam ediyor. Böyle bir güzellik var burada, görüyorsunuz. Çok hoş bir yer. Evet. Burada ne görüyoruz? Aa, suyun içine girdim. Hemen çıkayım. Çimenlerden. Buranın su yatağı oldu görünmüyor. Görüyorsunuz. Sular buradan. Sular akıyor. İşte. Şarıl şarıl sular akıyor. Ben de bataklığa doğru gidiyorum. Hemen kurtulayım buradan. Evet. Geldik ana merkeze. Akşam buraya kamp yapacaktık. İşte mükemmel bir güzellik var burada. Havuz şeklinde. Aman Allah'ım. Havuzun içindeki yosunlar mükemmel bir görsellik sunmuş bizlere. Hemen göstereyim sizlere de. İyisi mi ben kadrajdan çıkayım, size göstereyim burayı.
Değerli izleyicilerimiz, Sarıkayalar'dayız. Serüvenimiz, yürüyüşümüz devam ediyor. Az önce bu tarafa inerken bir buzluk görmüştüm. Buzul. Onları görüntülemeye geldim. Şimdi hep birlikte buyurun. Biraz maceralı, biraz daha hareketli bir yerden, tehlikeli yerden iniş yapacağız. Eldivenimi de yukarıda bıraktım. İyi etmedim. Aslında yanımdan ayırmamam lazımdı. Çünkü bir arkadaşımız az önce düştü. Eli de cebinde olduğu için elini yere atamadı, kendini koruyamadı. Eldiveni de yoktu üstelik. Eli de cebinde olduğu için dağda el cepte yürünmez. Karda, dağda, buzda yürünmez. Maalesef arkadaşımızın burnu, yüzü, ağzı ve iki eli avucun içi yaralandı maalesef. Hiç iyi olmadı. Onun için yarım eldiven, özellikle yarım eldiven yaz kış her zaman bulundurmamız lazım dağlarda. El cepte gitmeyecek, eldivensiz gidilmeyecek, gidilmemesi iyi. Evet, geldik buzullara. Sanki çölün ortasında, dağın başında böyle ıssız bir yerde su olmaz ya, öyle bir şey. Şimdi su bulmuş gibi, çölün ortasında su bulmuş gibi bir buzul bulduk. Çünkü etrafta hiç buz, kar yoktu. Burada bulduk. Hemen göstereyim sizlere böyle, buyurun. Görüyorsunuz bu güzelliği. Şahane bir güzellik, görsellik var burada.
Değerli izleyicilerimiz, Gaziantep Sarıkayalar'dayız. Sarıkayalar'ı gezerken az önce Çeşmeye Pınar'a gittik, orada ihtiyaçlarımızı gördük, yedik, içtik. Dönüşe geçerken burada peri bacalarını anımsatan benzer bir oluşumla karşılaştık, görüyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, bu haftada bir etkinliğimizin, programımızın, maceramızın sonuna geldik. Bu hafta Gaziantep, Sof Dağı, Şifalı Suyu ve Sarı Kayalar bölgesini gezdik ve dönüşe geçtik. Az bir yolumuz kaldı. Arka tarafta dağın yamacında aracımız bizi bekliyor. Bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.